Game Bros kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan ve bugün ee, Strike, ee, Strike is'in ee, ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ee, Strike is oyununu bilmiyorsunuz gerçekten ee, yani iyi bir oyun. Biraz oyundan tanıtayım. Zaten az sonra gireceğimiz gibi yani e, Agar nokta i o'nun Agar Agar'ın yani e, değişik bir e, mod arkadaşlar. Yani Agar nokta i o'yu düşünün, silahlar falan var. E, aşağıda da e, mermiler arkadaşlar, mermileri topluyorsunuz. E, hemen biraz bahsedeyim. E, Samsun Furkan bir iki üç dört arkadaşlar benim ismim. E, level onum, param üç yüz yedi. E, burada arkadaşlar e, isminizi değiştirebiliyorsunuz. Benim ismim Game Bros F E. E, skin'i değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle değişik şeyler var. Random color, e, random color bu normal bir şey yani. E, buradan flag, bayraklar falan var. Yani aşağıda Türkiye var. E, hatta ben şimdi Türkiye'yi alayım arkadaşlar. Türkiye burada. Biraz yüklensin, yüklensin sonra alalım diyeceğim de zaten geliyor. E, buradan e, şifrenizi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, hemen girelim. E, arkadaşlar böyle değişik bir modları var. Ben şimdi e, normal bir modunu oynayacağım. E, inşallah F P S düşmez. E, yani F P S düşünce de çok kötü oluyor. Şu an e, düşük ama inşallah az sonra çoğalır. Arkadaşlar e, arkada gördüğümüz yani şu sarı şeyler falan mermiler. E, burada silahlar falan var yani. E, silahların kendine özgü e, şeyleri var. E, özellikler var. Saatlik yaparsınız, özelliklerini açarsınız arkadaşlar. Özellik yaparsınız. Şuralarda canlar falan var. Ben e, ilk başta tekli veriyor arkadaşlar. E, ama bazı adamlar ilk başta böyle istediği silahla doğabiliyor. Onun nasıl olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar oyun e, Steam'den oynaması ücretsiz bir oyun. Yani e, ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Gerçekten tavsiye ettiğim oyunlardan bir tanesi oyun. E, bir, aa Burak Burak var arkadaşlar serverda. E, bir, arkadaşlar bir video içinde e, Burak'la oynuyorduk. E, Burak'la çekecektik ama Burak fazla müsait olmadığı için Burak'la çekemedik. Şu silah ışınlandırıyor arkadaşlar. E, size istediği yere ışınlanıyor mesela. Şu an buradayız ya. Mesela hemen şuraya gidiyoruz ve e, adamla V S'mize atıyoruz. Çık şuradan, şuradan çık. Tamam arkadaşlar, adam bizim mermimizi bitirme şeyinde yani. Şuraya gidelim hemen, bekle. Kaçma lan. Lan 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 lan. Kesecek mi, kesecek mi? Oo, kestim. Yapma yapma yapma, öldürecek. Tamam tamam tamam. Buraya spawnlandık, adam bizi öldürmesin diye. Şu an bir şey bulmamız lazım. Oo, oo, alır mıyım onu?
O arkadaşlar burada cam var. Süper cam bulduğumuz çok iyi oldu. Ee, burada bir silah var arkadaşlar. Bu taramalı silah. Ee, şu an benim özelliğim ışınlanma arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Sağ altta gördüğünüzde arkadaşlar hangi tuşa basarsanız e, o, o tuşu gösteriyor. Yani mesela üçünü aynı anda basayım. E, öyle yani beyaz gösteriyor. Arkadaşlar oyunu e, küçük ekranda oynuyorum ben ama ben e, montajda onu büyük ekran yapacağım. Siz normal e, full screen olarak göreceksiniz oyunu. E, şu an e, ben küçük ekrandayım çünkü büyük ekran oynayınca F P S çok. Oo Burak arkadaşlar, Burak bu. E, Burak sıkma abi, sıkma sıkma sıkma. Abi Burak konuşmuyor. Burak'la e, tanıştığımız iyi oldu Burak'la da. Şuraya gidelim adamı. Yapma yapma yapma. Öldüreceğim öldüreceğim. Öldürdüm arkadaşlar. E, Namsu diye birisini öldürdüm. F P S düşmesi arı sıra oluyor. Mesela daha demin e, F P S düşmedi. E, arkadaşlar ne dersiniz? Buraya bir operasyon düzenleyelim mi? E, Burak sanırsam şurada. E, Türk. Oo, abi sen kime sıkıyorsun? Sanırsam Burak burada arkadaşlar. Hani Burak adamı öldür arkadaşlar. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum. O dostum onu sadece ben yapabilirim. Burada cam varmış. Hemen şunu alalım. Çok az e, yani çok az gitmişti ama olsun arkadaşlar. Burak'la da team olalım. Arkadaşlar F P S çok düştü. E, yani şu an yirmi beş F P S'te oynuyorum. E, Burak'a orman çocuğu yazalım hemen. T'ye bastığınızda konuşuyor arkadaşlar. Da niye konuşmadı? Evet. T'ye bastığında konuşması lazım ama bilmiyorum. E, evet arkadaşlar şu an kaçıncı olduk? E, iki, dört, e, beş, altıncı olduk arkadaşlar. on kişi öldürdük. E, puan tablomuz yüz otuz sekiz, e, kötü yani normal bir performans sergiledik. F P S'ime bakılırsa şu an bile e, yirmi F P S'te oynuyorum arkadaşlar oyunu. E, adam öldürecek beni büyük ihtimal. Şuradan canımızı alalım bir. Arkadaşlar o, gördüğünüz gibi adam pompalıyla başladı. Yani nasıl yaptığını anlayamıyorum. Siz bilirsiniz, lütfen yorumları yazın arkadaşlar. E, ve beni ekleyebilirsiniz. Game Bros F E yazarak beni eklersiniz arkadaşlar. Şu Burak e, bunda var mı? Bakalım bakalım bakalım. Burak'ı göremedim. Aa Burak Bur-, Burak buradaymış arkadaşlar. Burak'a yardım edelim hemen. Ee, arkadaşlar Burak'a da Burak C-, Burak aynen Burak Cavdar on altı yazarak Burak'ı da ekleyebilirsiniz. Ee, şu adam ışınlanma silahını almış az önce bizim aldığımız. Ama biz Burak'la onu alırız arkadaşlar. Ee, ana, arkadaşlar bundan sonra Burak'la da videolarımız gelecek. Ee, bu oyun videoları yani. Biz bayağı bir beğeniyoruz. Ee, a-, aynı a, şey bu diğer oyunun ismini unuttum. Neyse ondan da gelir arkadaşlar. Ben e, sonra söylerim aklıma gelirse. Şu an güzel bir sniper aldık arkadaşlar. Böyle yaparsanız bu da uzağı görüyor. Ee, burada da nişan özelliği var yani. E, şu an benim faremi görmüyorsunuz siz. E, ben ayarlarımı öyle ayarladım. Ama sol tık yaptığımda kırmızı, sağ tık yaptığımda da sanırsam yeşil ya da mavi e, olarak görüyorsunuz. Adamı aldım sniper'cı olarak. E, şurada mermi gösteriyor arkadaşlar. Sol altta silahımızın orada. Sağ tık yaptığımızda da Evet, adam kaçtı bizden. Dostum sen kimden kaçıyorsun diyeceğim de adam e, şey aldı. O arkadaşlar bunu da aldık adamın. E, şimdi dostum sen bize karışamazsın. O aldı arkadaşlar. Adamda çifte var. E, adam onunla aldı yani bizi o uzağa ateş edemiyor arkadaşlar. E, uzakta olursanız size ateş edemez. E, ama yakında olursanız da e, yani öldürme ihtimaliniz bayağı bir düşük. Şu an bize nasıl bir silah geldi? Yine sniper tarzı bir silah geldi sanırsam. Sol altta da görüyorsunuz zaten. Sol tıkla ateş ediyor W A S D ile e, oynuyor arkadaşlar. E, yani W A S'nin yukarı falan çıkıyor yani. E, bildiğiniz klasik ayarlar. Şurada bir tane adam var. Şu A F K mı diyeceğim de değilmiş A F K. Adamla bir sniper V S S yapalım. Adamı aldım arkadaşlar. E, yani F P S düşmesi çok güzel. Şu an bile e, otuz F P S'te falan oynuyorum yani. E, düşük bayağı bir. altmış F P S falan olsa süper olacak. Videoda olduğum için tabii ki de böyle oluyor. Bir tane adam çıksın da önüme. Burak arkadaşlar, Burak ben burada neden göremedim? Ya Burak içeride. Oo Burak'a bak, benim bir üstümde. Oo orman çocuğuna bakın siz. Hemen Burak'ı bulmam lazım. Burak spam yerleri değişti sanırsam. Ee, öyle spam falan diyor, fazla İngilizcem yok arkadaşlar. Ee, arkadaşlar aa, burada bir tane adam varmış. Bunu alalım alalım alalım, aldık aldık aldık, şunu da alalım. F P S düştü, F P S düştü. Arkadaşlar F P S düşmeseydi o adamı çok rahat bir şekilde alabilirdim. E, faremi iyi hareket ettiremedim. Bundan önce de oynamışım ama bundan önce oynadığımda F P S e, normalden e, fazla düşmüştü. Şu an süper, mesela altmış F P S oynuyorum. Şöyle çıksın adam önüme. Bunda da hızlı gitme özelliği var. E, dostum sen öleceksin ama yalnız. E, az sonra. E, şuradan can, can kitimizi alalım. Adamda ikili te, ikili tekli var arkadaşlar. E, ikili silah. Şundan kaçalım hemen, bu bizi öldürür büyük ihtimal. Hatta kesin öldürdü arkadaşlar bu bizi. Evet evet arkadaşlar, adamların arasına gittik. Bir kişi öldürdük. Ee, gene iyi bir durumdayım. Şu an sekiz kişi öldürdük. Burak da altı kişi öldürmüş. Ama üstümüzden e, puan puanı aynen puanı üstümüzden. Şurada arkadaşlar ışınlanma silahı var. E, ama ışınlanma silahının bir özelliği e, yani buradan bunun aa bunun arkasından geçebiliyor musunuz? Ben geçemiyoruz diye biliyordum. E, şurada bir tane adam. Dostum ben seni öldürürüm yalnız. E, süper arkadaşlar. E, bir kişiyi daha öldürmeyi başardık. E, seri katil e, bir silahşör olarak. Evet evet şunu da öldürdük, tamam. Süper gidiyoruz arkadaşlar. Şu an on bir kişi öldürdük ve dördüncü sıradayız. Ee, bizden bir sonraki kişi oo, öldüreceğim bunu, öldüreceğim öldüreceğim. Oo, arkadaşlar bunu da öldürdüm. Hemen kaç kaçırdım diyeceğim, hemen kaçırdım ama e, bizim önümüzde kim var gerçekten anlayamadım. E, on iki kişi yani aynen arkadaşlar, biz de aynı adamların kilim. E, yani birinci olmaya çalışacağım. Öncelerden birinci olmam e, bayağı bir olmuştu. Buradan buraya geçebiliyoruz mu?
Geçemiyoruz galiba. Yok lan gel, bunu koşma özelliği doğru. Ee, bir sniper aldık arkadaşlar. Şu an sniper'ın yirmi dört mermisi var. Sağ tık yaparsanız böyle etrafı daha rahat bir şekilde görür. Ama daha çok yavaş gider arkadaşlar. Ee, böyle yaparsanız da normal e, bir sniper hızını yakalar. Ee, ama mermi biraz yavaş gidiyor gel gibi geldi bana. Yok, bunda değildi. Bir tane başka bir silah arkadaşlar. Mermi biraz daha yavaş gidiyordu. Arkadaşlar oyundan biraz bahsedeyim hemen. E, oyun Steam'de oynaması ücretsiz bir oyun. Yani e, ücretsiz bir şekilde oyunu indirip oynayabilirsiniz. Gerçekten e, tavsiye ettiğim oyunlardan bir tanesi arkadaşlar bu oyun. E, beni sardı yani, bayağı bağımlılık yapıyor. Bu, bu, bunu aldık. Bu bizi alacak ama kesin. Canımız çok az bir durumda. Şu canı alırsak diyeceğim, F P S bayağı düştü gene. E, şu an süper gidiyoruz arkadaşlar. Farklı modları var. Buraya bittikten sonra e, size farklı modlarını göstereceğim. Şu an dördüncü sıradayım. E, F P S gene düşük durumda. Şu an adam öldürdü arkadaşlar bizim. E, on üç kişi öldürmüşüz. E, ve bu adamı alır mıyız diyeceğim, alırız alırız. Tamam. Hani tamam. F P S düşmedi. E, arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, ben arkadaşlar ben Bandicam'ı full yapıyorum ama ara sıra crack siliniyor nedense. E, bu sefer de öyle olmuş. Ben gene e, full zannediyordum. E, gene üst tarafta w w w nokta bandicam nokta com yazısı çıkacak. Kusura bakmayın, zaten fazla şey değil. Bundan sonra e, videoda girmeden önce e, bakacağıma söz verebilirim arkadaşlar size. Çünkü her gün yaptığımda sanırsam bilgisayarı kapatıp açtığımda siliniyor. E, neyse bu videoda böyle olsun arkadaşlar. E, bir Bandicam yazısı çıksın yani. on dakikalık video çekiyor zaten. Hemen şuradan bir taramalıyı alalım arkadaşlar. Ee, güzel bir silah yani, ben Goozle. O Burak arkadaşlar, Burak'a bir operasyon düzenleyelim mi? Burak ne yapıyorsun aga burada? Arkadaşlar Burak'a bir operasyon düzenledik şu an. Orman çocuğuna bir operasyon. Oo bana da silah. Arkadaşlar öldürdüm Burak'ı. Ee, <laughs> düş, e, düşük bir şey canla öldürdüm yani. Ee, çok az canım kalmıştı. Hop. Şu adamı öl, yani F P çıksın, şu adamı öldüreceğim arkadaşlar. Bunlar e, team mi? Bunlar team sanırsam. Şöyle sıkalım. Kim oraya gitsin. Arkadaşlar R'ye bastığımızda normal e, savaş oyunlarındaki gibi R'ye bastığımızda e, mermi yenileniyor arkadaşlar. <coughs> Bak, kusura bakmayın. Ay. Şu adamı da öldürelim şuradan. E, F P S yirmi e, süper arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, oyunlarda F P S sınırı e, sıkıntısı çekiyorum gerçekten de. Mesela Minecraft gibi şeylerde de çok F P S sıkıntısı çekiyorum. E, ama F P S'i arttırmaya çalışacağım arkadaşlar. E, Hayır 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 hayır, ölme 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 ölme. Şuradan canı alalım, şuradan canı alalım. Süper. Şu mor e, moruk adamı öldürebilirsek güzel olur. Bir silahşör olarak e, adamı öldürmek istiyorum. Burak hala var mı? Aynen, Burak hala var. on üç kişi öldürmüş Burak da. Ben de on altı kişi öldürdüm arkadaşlar. O epey şu an güzel bir durumda. Yalnız dostum sen bana sıkarak e, güzel bir hata, e, güzel bir şey yaptın bugün. Çünkü pompalısı var arkadaşlar. Bu adamı uzaktan öldürmemiz lazım. Burak sık, Burak sıkma sıkma sıkma, orman çocukları sıkma. Arkadaşlar orman gitti yani, bir kere sıktığımız için gitti, ormanı çağırdı. Gerçekten e, or, güzel bir ormancı yani. Gerçekten güzel bir aktör. Sevdiğim aktör yıldızlarından biri yani. İnternete de orman çocukları yazıp izlerseniz gerçekten çok güzel olacak. Arkadaşlar bir facecam'in görev videosu çekmiştik. E, ama onu atmayacağım arkadaşlar. Çok büyük ihtimal. E, çünkü bazı sıkıntılar oldu yani. E, ama onu da Burak çok güzel oyunculuğundan bahsetmişti. Ama ben Burak'a tekrar söylettirim bu arada. <laughs> Küçük ekran oynadığım için FIFA'ya tıkladım yanlışlıkla. E, şöyle bir tane adam bulalım. Hayır hayır, bu adam bizi alır. E, arkadaşlar e, nasıl büyüyor bilmiyorum bunu. Ara sıra ben de koşarak büyüyorum yani, böyle gidiyorum büyüyorum yani. E, neden olduğunu bilmiyorum. Karakter şişiyor yani, yani yorulmuş gibi yani, yani dedim. E, orman çocuk. Arkadaşlar Burak bize büyük bir savaş açtı. Burak üst bölgelerdeydi. E, Burak'ı affetmeyeceğim arkadaşlar şimdi. E, tam bir ormanlık yapacağım yani. Şuradan bir sniper'ımızı alalım. E, ormanlık yapmayı düşünüyorum Burak'ın yaptığı gibi. E, şuradan. Arkadaşlar sniper'ın sesi çok garip olmamış mı ya? Oha, tek attı lan. Yok, attım mı acaba? Bilmiyorum. Yani F P S gene e, düşük tam gene çıktı. Şuradan adamı adamları trolleyelim. Şurada bir tane adam görmüşüm, yok. Taramalı silahmış o. E, keleş sanırsam. O şu adamı alırsak çok güzel olacak. Lan silah tak. Evet arkadaşlar, dördüncü olduk. E, bitti böyle. Size farklı yerlerden hemen bahsedeceğim. E, yani bunun da takımlı savaşı gibi bir şeyler var arkadaşlar. E, bundan çıkalım hemen. E, burada Worms'e tekrar dönebiliyorsunuz. İleride Burak'la da Worms oynayacağız arkadaşlar. E, burada Random Team takım savaşı arkadaşlar. Mavi ve kırmızı takımlar var. Öyle bir savaş yapıyorsunuz. Girmeyeceğim arkadaşlar, normal. E, kırmızı takım kırmızı takıma, mavi takımla mavi takıma sıkamıyorum. Haritalar biraz değişik. T M Fortress bu nasıldı? Unuttum bunu. Arkadaşlar e, Skull oynayanlar bilir. Konvoy modu var. Konvoy modu vardır arkadaşlar Skull'da. E, hani e, kamyonet gibi bir şeyin yanında durup e, o kamyonu ilerletirsiniz arkadaşlar. E, karşı takımın yerine, yani belirgin yerine ilerletirsiniz. Burada da e, treni buradan başlatıyorsunuz. E, buraya kadar getirmeye çalışıyorsunuz. Burada altında oluyor tren. Burada e, her takımın e, Yani mesela kırmızı takım götürdü, bir puan aldı yani. E, üç puan alan kazanıyor arkadaşlar. E, gene böyle bir değişik guild barı bilmiyorum. E, bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Bir de free the free for all var. Evet arkadaşlar, bu, bu videoluk benim elimden bu kadar gelmiş olsun. E, hatta bir arkadaşlar bir skin de alalım yani. E, buradan e, güzel bir, biraz para aldık. E, futbol topumu alsam Pokeball alacağım arkadaşlar. E, Poke ya da Master Ball mu alsam? Aynen, Master Ball alalım. E, oyunu hiç oynamadım ama sanırsam Master Ball daha iyi. Evet arkadaşlar, bu benim elimden bu kadar gelmiş olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın.